Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle challenge'lı kapışmaya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abi.
Kenan Yıldız gol sevinci yapmaya çalışıyorum Ümit, dur. Hoş bulduk Ümidi.
<laughs> Nasılsın Hasan abi?
İyiyim Ümit, sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın, ben de iyiyim gençler. Boom direkt takımımız geldi. Başta da görmüş olduğunuz gibi gençler, bugünkü challenge'ımız gol attıktan sonra sevinçte gözüken kartın gücü eşittir gol sayısı. Yani benim Eto'o mesela 97 gözüküyor. Eto'o atarsa 97, İbrahimovic atarsa 101, Sane atarsa 97 gol sayılacak. Hemen Hasan abimizin takımına bakıyoruz. Insigne'ler, Romario'lar, İbrahim Diaz'lar, Del Piero'lar, Ruud Gullit'ler, Rijkaard'lar. Hasan abicim,
Efendim canım benim.
kaç like bekliyoruz?
Sana 11 oyuncumla da gol atıp Ümidi'ye her biri kaç? 100 mü oluyor? Şu, ne oluyor? 100 olsa 11 olsa oradan 1100, 11.000 öyle bir şey. Bittin sen, söyleyeyim sana.
Gençler, challenge fikirlerinizi yorumlara yardırın bakalım. Süper beğeni patlaması da yapmayı unutmayın. Hasan abimizle bakalım nasıl bir maç olacak. Scoreboard dediğim gibi bugünkü scoreboard'umuzu kartların gücü belirleyecek. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Rui Costa, Leroy Bombacı. Teşekkür ettim Hasan abim. Leroy Bombacı bas topun üzerine, ilk gol gelsin hocam.
Ne demek canım benim? İlk golü sen at da bir görelim, challenge'ı görelim.
Orada bir
Ya sen kalede Van der Sar varken gol atabileceğini düşünüyor mu gerçekten ya?
pusuda oyuncu olmaz mı? Hocam oynat.
Hocam penaltı. Ya yuh.
Aldık onu. Şimdi Gullit.
Gördüm onu bebeğim.
Ama nereye Gullit, nereye? Selamünaleyküm.
Hocam.
Ne var hocam ya?
Hocam. Her faul oyuncunun gücü kadar.
<laughs> Hocam ben ne yaptım Allah'ını seversen ya.
O zaman golümüz gelsin.
Selamun aleyküm. Bir şeyler olur.
Ya arkadaş niye bekliyorsun?
Rıdvan Gullit! Nasıl bir oyuncumun önüne düşmüyor ya? Şanslı günümüzde olsa düşerdi. Aldım onu, aldım onu. 4 defa vurdum ayağına.
O pasa bak. Ya oğlum ona erken koş ya.
Teşekkürler abi. Gullit. Roberto Carlos. Verdik, kaçtı, gördük oraları şimdi. İbo istedi. İbo içeride. Van de Ven'de bırakıyor. Oy!
Rijkaard ne yapıyor orada Rijkaard?
101-0 öne geçiyoruz.
<laughs> Yok artık Leroy.
Kartın gücü 101 gençler. İbrahimovic 101-0 öne geçiriyor bizi. Oy oy oy, yeni gol sevinci eklenen. 101-0 öndeyiz.
Ya aga.
Dakikalar 30. Haydi bakalım.
Rijkaard ayağı niye ayağını uzatmadı orada? Nasıl rahat vuruş yapıyor ki İbrahimovic?
Abi işte İbrahimovic'in kartı olmasa vuramazdı.
Bak. Şurada bak bak. Top benim önümde. Rijkaard'ın önünde aslında. Onun önünden vuruyor düdük makarnası o zaman.
Sonunda Mickey Van de Ven'i öne çektik gençler. Tüm takım ileri dedik ve golü attırdık. Kral helal olsun sana be. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Tekmeleyin beyler. Aha.
Ya aga.
Şimdi aldık. Leroy Sané. O da tekrar oynadı. Bir daha gördük. Ah.
Güzel.
Ah bir geçse kaleciyle baş başayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Allah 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 Allah. Busquets kır oğlum ayakları. Davinson Sanchez. Helal lan sana be aslan parçası be.
Ya ben artık şey yapmıyorum ya.
<laughs> İlker.
Artık laf etmiyorum gençler ya. Yani inanılır gibi değil ya.
<laughs>
İlkay Gündoğan mısın? Kaçırdın gole bak 7 metre kalenin önünde ya.
Gençler çok tehlikeli bir an. Ama bu golü savuşturuyorduk.
%100 gol dedim ben ona.
Ya İba'yla Van de Ven dururken Eto'ya neden gelir bir top? Aldık onu. Rui Costa. Pasımızı verdik. Eto, Mickey Van de Ven, Roberto Carlos. Gir içeri dedi. Yine Zlatan'a gelmedi. Ağzını burnunu kırdımın oyunu. Oha. Ya he.
Ya ona sen Diaz aferin işte bu. Hocam!
Ne var hocam?
Ya var ya kırmızı ya. Ya var ya kırmızı hocam öyle bir pas attım ki ceza sahasına orada.
<laughs> Bakalım. Pası biz göremedik.
Kırmızı direkt arkadan müdahale kırmızı gençler.
Biz pası göremedik abi.
Yok ya bizde frikik vuracak adam. Ulan var ya. Bir Carlos'um olaydı bu kadar rahat kayamazdı.
Abi Carlos gelsin sana direkt arayacağım. Her hesabından aç.
<laughs> O zaman geçmiş olsun Ümidi.
Yav he. Teşekkürler abi. Hocam bitirme ilk yarıyı.
Ya kimse yok mu ya? Hakikaten kimse yok mu orada yani?
Hocam sakın bitirme ilk yarıyı.
İkinci 45 dakika başlıyor.
Haydi bakalım gençler.
İtalyan hakem.
Selamünaleyküm. Biz yine üçlü defans gibi oynuyoruz gençler. Van de Ven önde oynuyor.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Bu nasıl bir pas ya? Aa gol geldi. Geçmiş olsun.
Ya he kırarız kayağını.
Yakalayamazsın da kıramazsın da.
Selamünaleyküm. Ne işte bu?
Ya! Attığım şuta bak ya.
<laughs> Gençler orada bir Hasan abinin konsantrasyonunu bozdum.
Gençler.
Şurada indi sandım var ya.
Ya bu nasıl kalecinin üzerine lan yandan yuvarla ya.
Helal İlker bizi ayakta tutuyordu İlker.
Hayır penaltı da gitti yani. Penaltıdan da kaçtı.
Evet yerleşiyorlardı içeriye.
O zaman yeter artık golümüz gelsin.
Selamünaleyküm.
Ya bak ya.
Ne oluyor hocam? Gönderin beyler. İndir Zlatan. İndir Sané. Lan nereye iniyor bu top?
Güzel.
Selamünaleyküm.
Hocam. Hocam.
Hocam ben tertemiz topa...
Kırmızı göster artık şuna ya.
Ne? Uyarıyor tamam. Hocam tertemiz aldım.
Gel ulan.
Kaymadım bile ya.
Gel gel gel. Sana ben buradan atayım bir de.
Ya.
Yeter artık birisi vursun. Gel Delpi.
Bak kaleci falan oynatıyor gençler. Bak.
Yo.
Nasıl yok? Kaleci niye orada duruyor lan?
Kaleci ellemedim abi. Şey çok kenarda ya, oradan ortada duruyor. Ben kaleciyi niye oynatayım abi free kick gollerinde?
Ay.
İlker tokatladı.
O zaman
Dakikalar 52. Oha. Davinson İlker aldı.
ya ne kadar kötü ya. Ne kadar kötü ya.
Gönder oğlum ileriye doğru. Hadi beyler artık bir çıkın. Roberto Carlos tekrar bıraktı. Gullit de gördü şimdi Eto'yu. Haydi Eto, durma Eto. Bak içeri gör İbo'yu. İbo! İbo? Niye oyundasın oğlum bunu atamayacağım da?
İbocuğum.
<laughs> İbo'cum.
<laughs> İbocuğum.
Sen niye oyundasın bunu atamayacaksın da?
Ha?
Hız da yok.
Oğlum bu toplar niye senin önüne düşüyor? Sorması ayıp.
Sane. Ne oluyor? Hadi İlker.
Ya canında yürüyor topun.
Helal İlker. Hocam.
Canında yürüyor gençler. Ya şut atacağım. Almıyor topu.
Hadi o zaman şu golü bir atalım artık.
Abi neler oluyor kardeşim ya?
Mickey Van de Ven. Eto çekti. Verdi pasını.
Bak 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 bak.
İbo!
Yazılmış oyunu oynuyoruz, oynamıyorum ben ya.
<laughs>
Yazılmış oyun ya. Atamadığımıza bak, attığına bak.
202 oluyor gençler, 202. Bir 101'lik daha geliyor. 202-0 öne geçiyoruz İbrahimovic. Tam da çıkacaktı oyundan. Bunları çok iyi yapıyor rakip defansa karşı. Ne yapıp ne edip ayağını uzatıp golü atıyor bakın.
Şuna bak.
İbo! <laughs>
Ulan ya, ulan ya, ulan ya. Yazılmış senaryoyu oynuyoruz kardeşim. Film mi bu la? Aa nereye attı onu?
Bana attın abi, teşekkür ediyorum sana. Ve gençler 202-0 devam ediyoruz. Geliyor abi.
Hadi biz nerelerden ne maçlar çevirdik ama ışık gösterin bana. Yeter ki biraz ışık. Bak şu işte ışık olmadığını gösteriyor bu.
Burak Yılmaz bıraktı.
Hiçbir ışık olmadığını gösteriyor.
Şimdi Osimhen. Osim go! Osim go!
Yazılmış.
97 daha geliyor. 299 oluyoruz gençler. 299-0. 97 gücünde kartında Osimhen golünü atıyor. Rakibin defansı, Tantuni Spor'un defansı fena dağıldı. Ve Osim go.
Yazılmış senaryoyu oynuyoruz kardeş.
Abi Van der Sar'a gol atamıyor muyduk?
Abi dağıldı ya şu an. Tamamen dağıldı.
Kabul etmişler yani yenilgiyi.
O Pele yaşıyor mu ya? Selamun aleyküm. Ne oluyor?
Baksana kafaya mafaya.
Burki kaçırdı.
Ben Burak Yılmaz'ı aldım ya. En kralı yine o.
Ben de Burak Yılmaz'ı aldım sol tarafa. Iniesta yetiş.
Abi iki pası bir araya getirirseniz.
Iniesta sen daha yeni girdin.
Bak! Şaka olmalı!
Kaç Burak! Burak Yılmaz geliyor.
Abi yok yazılmış lan yazılmış.
Burki Yılmaz! Burki!
Yazılmış maç. Veremediği pas sonrası gol diyorum.
<laughs>
Nerede pas?
95 gol daha geliyor. 95 gol daha geliyor.
Ben konuşmuyorum, oynamıyorum.
394 oluyoruz. Haydi bakalım. Orada gençler Burak Yılmaz'ın golü geliyor.
Şuna bak.
Bakın bomba plaseyi gönderdi. Ben atarım bombayı, diğerleri atamasa da dedi. Burki Yılmaz.
Ben oynamıyorum. Ben bu takıma küstüm aga. Yemin etmişler oynamamak için ya.
Aa, gençler skor coştu skor.
Daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da
Ha, kaydak da alamıyoruz topu. Burak Yılmaz.
kimse yok. Nefis
Iniesta çıkar oğlum. Bir gol daha gelir mi hocam?
olmaya başladı artık.
Oha.
Sonuca ulaşmadan pasta büyük şans.
Ah!
Şu bir dönüyoruz bebeğim. 106 PL ekle.
100 gol geldi Hasan abiden gençler.
Niye la oyunun içindeki rakamı değil mi?
Evet abi 100 gösteriyordu işte kartta. Golde gözüktü ya gol sevincinde.
He tamam.
Yoksa çok karışır. 100 puanda 100'lük gol de Hasan abiden geliyor gençler. Pele! Pele atıyor Pele. Çıkamadık be.
Çok geç gelen bir gol. Hadi çocuklar 10 dakikada 3 gol istiyorum.
Gençler durum 394'e 100. Hadi bakalım Hasan abi.
Maçın döneceğini düşünmek için
Bir heyecanlandırıyorsun bizi.
10 dakikada 3 gol istiyorum.
Davinson kır oğlum onun bacaklarını. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne oluyor lan?
Şu 2. Golazo! Şu iki sakin diyor. Geliyoruz diyor.
Gençler 93
10 dakikaya 3 gol sığdıracağız diyor.
93'lük golde İbrahim Diaz'dan geldi. 394'e 194 oluyoruz. Oha, 394'e 194.
Haydi bakalım.
İbrahim Diaz 94'lük golünü atıyor şurada.
Burada var ölümüne kayıyor ya.
Kırıyordum ayağını ama ıskaladım. Beyler hadi bakalım. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Osimhen kaçar. Hadi be Osimhen be. Selamünaleyküm.
Hocam ya bırak şunu artık.
Hocam ikinci sarı falan yok.
5 dakika kalmış maçın bitmesine hala kay yapıştır ikinci sarıyı bunu artık ya. Kaçıncı sarısı bu?
Hocam ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun.
Kırmızı kart 110 puan düşürüyor bu arada her golde. Yeni kural.
Ayıp ediyorsun hocam ya.
Ya bir de benim sahamda ya. Hadi çocuklar haydi 5 dakika var. Olur neden olmasın.
Kapalı. Maçın kalan 10 kişi oynayacaklar.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini
O zaman selamünaleyküm. Ay!
Ya oğlum uzak köşeye vursana. Düdük makarnası mısın ya?
İyi ki yakın köşeye vurdu be.
Bombam var. Niye yakın köşeye? Ben uzak köşeyi seçiyorum. Niye kafana göre yön seçiyorum? Tövbe estağfurullah ya. Ya bu oyun var ya kışkırtma yapıyor bana.
Evet gençler.
O zaman
Hasan abi Insigne'ye çok sinirli.
Kullanacaklar. Brahim Diaz.
Bizimkiler direniyorduk.
o ne lan? Oraya atmadım ya.
Hadi Osimhen.
Bilecek mi?
Selamünaleyküm. O. Selamünaleyküm. Hocam benim adamın da ayağı kırıldı ya.
Hangi takımla kalacak?
Ne oluyor hocam, ben çıkartmadım beni.
İçeri bir göz
Aman Rüştü.
Ya 1.50'lik Insigne'ye mi geldi gerçekten?
<laughs> Konde.
Oha ayağımdaki topu da. Hocam bitir hocam yeter hocam.
Hocam bitirme hocam. Hadi be.
Bitir hocam bitir vallahi yeter.
Artık 90 artı 6'nın son dakikaları gençler. Şöyle bir alırız. Şöyle bir oynarız.
Dönemiyorum. Insigne'yle dönemiyorum sağa sola.
Samuel Eto'o o da bıraktı. Osimhen, Osim go, Osimci hocam. Hocam Hasan abi ne yapıyor?
Ya topa müdahale ettim. Ben kaymam ki aga ya. Bir de ya <laughs> adaletsizlik bu.
Abi bu kaymak yetenektir, yetenek.
Haksızlık bu, haksızlık. Topa müdahale ettim. Kaydım bak izle. Topa kayıyorum ben.
Bakıyorum.
Topa vuruyorum ya.
Yo ayağıma kaymışsın.
Ne arkadan kayayım hadi at.
Gençler en çok golü kim yazdırır, en güçlü kart kim? <laughs> Onu hesaplıyoruz. Abi tabii ki Roberto Carlos'u ayıp etmeyeceğiz. Roberto Carlos'tan bir füze bekliyoruz. Robert! Tu! Oh. Hasan abi? Sen ortada durur muydun?
Taktik abi öğreniyoruz. Öğreniyoruz abi.
O zaman artık son pozisyon gençler. İlker'i çağırıyoruz. Tüm takım içeri.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Final golümüzü atalım, bitsin bu maç.
Bitir hocam bitir. Havada bitir.
Burak Yılmaz indirir.
Bitmiyor da bak.
Eto'o pasını verir.
Bak bak bak. Hocam bitirme. Bir golüm daha var hocam. Puy. Yetmedi.
Ve maçımız bitiyordu gençler.
Son yani 80'de açıldı takım. 90'da da bıraktı. Huu. Kaça kaç bitti şimdi?
Çok tat. Abi 394'e 194.
Ey maşallah. Ey maşallah.
Gençler maçımız sona eriyor. 394'e 194. Çok tatlı, çok güzel mücadeleydi Hasan abimize teşekkür ediyoruz.
Faullere bak. 9 tane faul var. <laughs>
Ellerine sağlık Hasan abicim.
Sen de eline sağlık Ümit'ciğim.
Gençler daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Challenge fikirlerinizi yorumlara yardırın bakalım. Gelecek bölüm skoru neye göre yapalım? Yorumlarınızı bol bol bekliyoruz. Hasan abinin kanalına pusula olun. Orada da çok güzel videolar çektik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sevgiyle kalın.
Pişt.